Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle öyle bir börek hazırladım ki 3 adet yufkayı bir anda açtım. Baklava tadında, içerisi yumuşacık, muhteşem bir tarif. Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışım, buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Öncelikle şöyle bir paket kabartma tozumuzun üzerine 2 yemek kaşığı elma sirkemi ekledim. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Şöyle genişçe bir kabımıza bir çay bardağı yoğurdumuzu alalım. Şöyle israf etmeden yoğurt bardağımızı da bu şekilde bir çay bardağı yoğurdumuzu aldım. Bir çay bardağı suyumuzu da ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı sütümüz, bir tane yumurta, dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tepsilik börek ölçümüz bu ölçüler. Tüm malzemelerimizi iyice çırpalım. Şöyle kabartma tozumuzu da ekledikten sonra sirkemizle beraber videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi veriyorum. Detaylı bir şekilde ne kadar kullandığımı, hangi malzemeyi kullandığımı oradan takip edebilirsiniz. Şöyle unumuzu alıyorum. Burada 6 su bardağı unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Biraz az, biraz fazla kullanabilirsiniz. Öncelikle tahta kaşıkla hamurumuzu güzelce toparlayalım. Sonrasında elimizle yoğurma işlemine geçeceğim. Bu şekilde daha kolay oluyor. Öncelikle tahta kaşıkla ya da bir spatula ile toparlarsanız hamurunuzu, unumuzu 1,5 su bardağı kalaraktan azar azar ilave edelim. Bu şekilde kıvamını daha güzel dengeleyebiliriz. Unun kalitesinden bile çok fark ediyor. Bazı unlar suyu az kaldırıyor, bazı unlar suyu fazla kaldırıyor. Yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden fark edebiliyor. Önemli olan burada püf noktası hamurumuzun kıvamının güzel olması. Ne yumuşak ne de sert olacak. Bir de uzun süre yoğuracağız. 5-6 dakika hamurumuzu yoğuracağım.
Hamurumu 5-6 dakika yoğurdum. Pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun hamurunuzu. Şöyle hemen tezgaha alıyorum. Hamur kendini salıncaya kadar, pürüzsüzleşinceye kadar sürekli yoğurun. Kıvamı bu şekilde, asla tezgaha yapışmayacak. Şöyle elimize kesinlikle yapışmayacak. 6 su bardağını tam olarak ben kullandım. Bir yemek kaşığı da fazla kullandım. Hemen ceviz büyüklüğündeki bezelerimize ayıralım. İçi dışı bu şekilde pürüzsüz olacak. Tek tek açmayacağım. Üçer yufka üçer yufka açacağım bezelerimi. Tek tek açmadığımız için de bize çok kolaylık sağlayacak ama katlarını sayamayacaksınız. O kadar ince olacak. Ceviz büyüklüğündeki bezelerimizi hazırlayalım. Sert bir hamur değil, kesinlikle yumuşak bir hamur da değil. Bu kıvamı tutturursanız böreğiniz harika olur. Gönlü güzel takipçilerim, ceviz boyutunda bezelerimi hazırladım. 33 tane beze hazırladım buraya. Hemen altına üstüne bolca un serperek tatlı tabağı boyutunda açalım. Tek tek açmadığımız için yufkamız öyle kolay açılacak ki yufka açamayanlara özel bir börek. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Kesinlikle evinizin favori böreği olacak. Tüm bezelerimizi tatlı tabağı boyutunda açalım. Tatlı tabağı boyutundaki 33 tane bezemi açtım. Şöyle yanıma bir su bardağı nişastamı aldım. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday da kullanabilirsiniz. 3 tane bezemi bu şekilde tepsime kaldırdım. Ara katlarına nişasta serperek Nişasta serptiğimiz zaman ara katları kesinlikle birbirine yapışmayacak. 3 kat yufkayı aynı anda açmış olacağız. Öyle bir çıtırtılık veriyor ki gerçekten lezzeti muhteşem oluyor. Bir kere deneyin. Sonucu bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle yufkalarımızın üzerine bir poşet yardımıyla kapattım. Üzeri kesinlikle açık kalmasın. Kuruma yapar. Oradan yufkalarımız yırtılır, açamayız. Sonrasında şöyle iç harcımı hazırladım. 1 kilo patates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 adet soğan. Soğanı azaltabilirsiniz de. Tamamen size kalmış. İçerisine pul biber, karabiber, tuzunu attım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile soğanımızı pembeleşince içerisine salçamızı ekledim. İç harcımız bu kadar. Kesinlikle soğuk olması gerekiyor. Böreğimizin ara katı için şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Eridiği anda altını kapattım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Ilımaya bıraktım. Şöyle patatesimizin üzerine lor peyniri de ekleyeceğim ben. Daha lezzetli olsun diye. Dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Hemen açma işlemine geçelim. Üzerini tekrardan kapatalım. Diğer yufkalarımızın şöyle altına üstüne un serperek nişastayı sadece ara katlarına kullandım. Yarım su bardağından fazla nişasta kullandım. Bir yemek kaşığı kadar arttı. Şöyle merdane ile açarken alt üst çevirin. Alttaki yufkanız fazla açılmaz. Üstteki yufkamız çok fazla açılır. Oradan yırtılma yapar. Merdane ile biraz incelttikten sonra hemen oklavaya geçiyorum. Üçerli yufka açtığınızda bu şekilde oklavaya sarın. Elinizi iki defa üzerinde gezdirin ve yan tarafa açın.
Elinizin ağırlığını da kesinlikle vermeyin fazla ki 3 yufka aynı anda açılıyor. Yufkalar birbirine yapışmasın. Bu şekilde açtığımızda yufkalarımız açarken yapışsa bile piştiğinde katları tel tel ayrılıyor. Çok kolay açılan bir börek, bizi yormadan elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere evde yapabileceğiniz az malzemeli, uygun fiyata tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Sizlerin yorumları, beğenileri kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için çok önemli, çok kıymetli. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olan da, destek veren de sağ olsun, vermeyen de sağ olsun. Şöyle yufkamızı bir oklava boyu açtım. Şöyle 80 santim falan bu oklava. 1 metre yok. Tüm yufkalarımızı aynı boyutta açacağım. İnanın daha açsam halen yufkamız incelecek. Üçerli yufka açtığınız zaman kesinlikle oklavayı bu şekilde bastırmayın. O zaman kat aralıkları piştiğinde de açılmıyor. Sürekli bu işlemi yapın. Elinizin ağırlığını çok fazla vermeden oklavaya sardığınız zaman da çok seri hareket edin. Yufkamız inceldiği için yapışma yapabilir. Hemen şöyle ılımış olan tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı yufkamızla buluşturalım. Her yerine gelmesini sağlayın yağımızın. Bu şekilde kat aralıkları tel tel olacak. Elimden geldiğince püf noktalarıyla detaylı tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Sizlerin yorumları, önerileri benim için çok kıymetli. Şöyle yufkamızı ortada buluşturdum. Tekrardan az yağlayın ama dediğim gibi her yerine gelmesini sağlayın yufkamızın.
Yufkamın uçlarını şöyle ortada birleştirdim. Hemen katını yağladım. Her katını kesinlikle yağlayın yufkanın. Bu şekilde böreğimiz hem lezzetli olacak, tereyağıyla güzelce pişecek, hem de kat aralıkları belirgin olacak. Şöyle hemen patatesli iç harcımızı yufkamıza ekleyelim. Dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz bu böreği. Evinizde hangi malzeme varsa, ev halkı neyi tercih ediyorsa, şöyle hemen peynirimizi de yufkamıza ekleyelim. Şu uç kısımları, buradaki püf noktası, şöyle tepsimizi ölçelim. O şekilde uçlarını kapatalım. Tepsimizin boyutuna göre elimden geldiğince detaylı tariflerimi sizlerle hazırlamaya inanın çok fazla uğraşıyorum. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Bu aşamada sararken çok sıkı sarmayın kesinlikle. Çok salaş da sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmamız yeterli gelir. Çekiştire çekiştire sarmayın. Bir de ben yağlı kağıt tepsime sermedim. Bu tepsimin üzerine sosunu bol koyacağım. Bol soslu böreklerde yağlı kağıt serersek yağlı kağıt böreğimize yapışma yapıyor. O yüzden yağlı kağıt sermedim. Tekrardan hemen yufkalarımı açma işlemine devam ediyorum. Son yufkamızı da açtım. Değerli takipçilerim, bir tepsi böreğimiz hazır. Tek tek yufka açamayan takipçilerim, bu üçlü yufka çok kolay açılıyor. Tek tek yufka açtığınızda çok çabuk yırtılma yapıyor. Ama bu asla yırtılma yapmıyor. Hiç tereddüt etmeden bu böreği deneyin. Üçer üçer açtığımız için de bir kere deneyin. Sonucu bana yazın. İyi veya kötü, kesinlikle sonuç harika olacak. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. Videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Kesinlikle hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Hemen son yufkamızı da elimden geldiğince pratik ve hızlı, seri bir şekilde tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Şöyle uç kısımlarını da kapatıyorum. Hemen tekrardan kalan yağımızla azar azar da olsa her katını yağlayın. Bu şekilde böreğimiz tel tel ayrılacaktır. Kat aralıkları belirgin. Harika bir börek olacak. Şöyle çok da bereketli bir tepsi böreğimiz hazır. Şöyle çok hafif sıkıştıracağım. Tüm tarifimi sizlerin detaylı bir şekilde sizlerin gözü önünde püf noktalarıyla hazırlamaya inanın çok uğraşıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Şimdi hemen bir kesme aparatıyla şöyle kenarlarını düzelteceğiz. Servis yaparken kenarları ortası eşit olsun. Günlerinize, kahvaltı sofralarınıza hiç tereddüt etmeden bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Çok da küçük olmasını istemiyorum. Öncesinde ortadan bir kesiyorum. Sonrasında tekrardan bu şekilde kesme aparatıyla keserseniz daha düzgün kesilir. Bıçakla birazcık dağılıyor. Hemen kestikten sonra şöyle bir tane kaşık alayım. Şöyle yarım şişe maden suyumuzu böreğimizin üzerine bir çay bardağı, şişem 200 milimlik, 100 milim maden suyu ekleyeceğim. Tam yarısında bırakacağım. Şöyle üzerine her yerine gelecek şekilde maden suyumuzu ekleyelim. O kadar güzel böreğimizi kabartacak ki maden suyumuz, hiç tereddüt etmeyin. Tam yarısını ekledim. Hemen burada 2 yemek kaşığı sütümüz, bir tane yumurta sarımız, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Bu da böreğimizin üzerine nar gibi kızartacak. Bu böreği bir kere deneyin, %100 size garanti ediyorum. Herkesin sizden tarif isteyeceği, haftada 3 kez yaptıracağı muhteşem bir börek tarifi. Şöyle üzerini söndürmeden hassas bir şekilde sosunu sürelim.
180 derece fırınımıza alt üst ayarda böreğimizi pişmeye gönderelim. Süre vermeyeceğim. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar herkes fırının ayarını bilir. Hemen böreğimizi pişmeye gönderiyorum. Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle böreğimizin sesine bir bakın. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Hiç tereddüt etmeden bu böreği hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle doku testini sizlerle beraber yapacağım. Şöyle soslu muhteşem bir börek. Altı üstü nar gibi kızarmış. Soğumasını bekleyemedim. Şöyle bakın. Çıtır çıtır. İç dokusu harika. Baklava inceliğinde yumuşacık muhteşem bir börek. İnanın ufalanıyor elimizde çıtırtılıktan. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarımda ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.